Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size diyaframı güçlendirmek ve konsantrasyonu artırmak için bir teknikten bahsedeceğim. Bu teknik konuşmacılar ve şarkıcılar için vazgeçilmez bir tekniktir. Sesin birkaç dakika içerisinde güzelleşmesini sağlayacak olan bir yöntemdir. İki çeşidi vardır. Ben size bugün bir tanesinden bahsedeceğim. Bu çalışma tıslama çalışmasıdır. Bugün yapacağımız çalışma nefesi aldıktan sonra dili dişin dibine üst taraftaki dişe yaslayarak aldığımız nefesi 20 saniye boyunca hiç ara vermeden tıslayarak vereceğiz. Sonra 5 saniye ara vereceğiz, dinleneceğiz. Tekrar nefes alacağız. İkinci seviyede 30 saniyeye çıkartacağız. Tekrar 5 saniye duraklayacağız. Üçüncü seviyede 40 saniye nefesi tıslayarak vereceğiz. Bu çalışmayla birlikte akciğerler tıslamayla birlikte her nefes verişte büzülecek. Büzülmesiyle birlikte biz bunu hissedeceğiz. Bununla birlikte diyafram yukarıya çıkmaya çalışacak her nefes vermekle birlikte. Ama tıslamaya devam ettikçe diyafram şu şekilde kalmaya devam edecek. Bunun yapılmasının amacı da şu: tısladıkça diyafram daha aşağıda tutuldukça bir sonraki nefes alışlarda akciğerin genişlediğini göreceksiniz. Daha kapsamlı nefesler alıp verdiğinizi göreceksiniz. Daha kapsamlı nefesler alıp verdiğimizde de beyne giden oksijen miktarı arttığı için öğrenme, konsantrasyon ve dikkat konusunda artmalar söz konusu olacaktır. İsterseniz hadi birlikte yapalım önce. Nefesi alıyorum. Tabii konuştuğum için çok verimli olmuyor ama nefesi alıyorum. Dilimi dişimin üst bölgesine yapıştırıyorum. Saymaya başlıyorum. Tabii kronometre tutulabilir. Ben burada kronometre tutmadım. Saymaya başlıyorum. 20 sayı. Hızlıca gitmemek önemli burada. Yavaş yavaş 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007 diyerek gittiğimizde yavaş gitmiş oluruz ve daha düzenli yapmış oluruz. 5 saniye dinlendikten sonra tekrar nefes alıp tekrar tıslama. Bu defa tıslama süresini uzatmak gerekiyor.
Kural, tıslama yaparken hiç boşluk bırakmamak, artı sesin azalıp ya da alçalmaması, o volümün, o dengenin bozulmamasını sağlamaktır. Evet, tıslama yaparken diyaframın şu şekilde aşağıda kaldığını, elimi yamuk tutuyorum, aşağıda kaldığını hissediyor olmalısınız. Bedeni iyice fark ettikçe, bu çalışmayı yaptıkça diyaframın daha güçlü olduğunu, akciğerlerinizin daha geniş hava kapasitesine sahip olduğunu da görmüş olacaksınız. Çalışmayı yapın, sonuçları mutlaka yorumlarda paylaşın. Tekrar yarın yeni bir yayında görüşmek üzere.